Özgüven nasıl kazanılır? Kafanda yıllardır dönüp duran negatif bir iç ses var. Başarısızsın, yetersizsin, eziksin, diğerleri senden daha iyi, onlar hep senden daha önde olacaklar. Bu sesleri duydukça özgüvenin giderek azalıyor. Belki de şöyle bir kendine dönüp baktığında aslında iyi bir potansiyelim var. Hani diğerlerinin e, benden nesi fazla ki benim onlardan neyim eksik ki diyorsun. Ama günün sonunda da kendini yetersiz hissettirecek davranışlar içinde buluyorsun kendini. Ne yapayım, yapım böyle diye düşünüyorsan yanılıyorsun. Özgüven sorunları konusunda kişisel ve mesleki yönden deneyimli olan bir psikolog olarak bugün seninle özgüvenini kazanma konusunda üç tane önerimi paylaşmak istiyorum. Özgüven nasıl kazanılır konusunda bugün paylaşacağım noktaların çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü meselenin özünü anlatıyor olacağım. O yüzden eğer özgüven konusu senin muzdarip olduğun bir konuysa bugün anlatacaklarımı sonuna kadar dinlemeni tavsiye ederim. Özgüven nasıl kazanılır sorusunu merak ediyorsan bunu cevaplamanda işine çok yarayacağını düşündüğüm en önemli şey şu. Kendine güvenmeye bugün karar ver. Kendine güvenmek için bir şeylerin olmasını beklemene gerek yok. Hemen bugün ben artık kendime güvenmeye karar veriyorum diyebilirsin. Yani kendine güvenebileceğine güvenmen gerekiyor. Bunun için hani belli şartlara ihtiyacın yok. Belli özelliklere, işte şu özelliklerim olursa, şunlara sahip olursam, şunları şunları yaparsam ya da işte şu kadar kazanırsam ancak o zaman ben daha yeterli, güçlü hissedebilirim, kendime güvenebilirim şeklinde belli şartlar içine giriyorsan bu özgüven sorunlarının en önemli nedenidir. Tabii ki yani bu tür şartların yerine gelmiş olması bir şekilde senin kendini daha da özgüvenli hissetmeni, daha da güçlü hissetmeni kolaylaştırabilir belki de. Ama özgüvenli hissetmek için illa bunların öncelikle olmasını beklemene gerek yok. Kendine güvenmeyi seçmen gerekiyor. Ama benim başarısız olduğum çok şey var, birçok hatalarım oldu diyorsun belki de. Yani o zaman nasıl kendimi özgüvenli birisi olarak görmeye karar verebilirim ki şu anda? Hani bir şeyler olmamışken, birçok başarısızlığım varken. Şimdi bu tür bir düşünce içindeysen sana önerim şu. Başarısızlık aslında bir geri bildirimdir. Bunu birçok videomda da aslında anlatıyorum. Başarısızlık dediğimiz şey senin özgüvenini aşağı çekmek zorunda olan bir deneyim değildir. Hatta bir travma. Aslında evet, yani başarısızlık bir travmadır. Ama bu travmayı yaşadığında kendine olan güvenini kaybetmek zorunda değilsin.
Çünkü eğer bir konuda başarısızlık yaşadıysan, belli yetersizliklerin varsa bu sana bir geri bildirim veriyordur. Yani hangi konularda iyi olduğunu, hangi konularda kendini geliştirebileceğini gösterme konusunda ya da hangi tür kararları almak doğru, hangi tür kararları almak yanlış, bu konularda aslında bir geri bildirim veriyor sana. Özgüvenli olmak demek bu geri bildirimleri fark edebilmek ve buna göre bir şeyleri öğrenmek, kendini geliştirmek ve bu konuda aslında hareket etmektir. Ha, birileri daha büyük adımlar atabiliyor, ben daha küçük adımlar atıyorum ya da belli becerileri belli bir miktar geliştirebiliyorum diyor olabilirsin. Olabilir ama burada hani kimin daha yeterli olduğunu karşılaştırmak değil konuştuğumuz şey. Kendine güvenmek. Çok başarılı ve özgüvenli insanların eğer hayat hikayelerini okuduysan, belli röportajlarını izlediysen istisnasız bir şekilde göreceksin ki, yani kendini de uzun uzun anlatmış kişilerin röportajıysa, hani açık şekilde anlatmış. Hepsinde de bir başarısızlık var. Bu başarısızlıklardan aslında bir şeyler öğrenerek bu kişiler sürekli kendine bir şey katarak başarılı olmuşlar bu süreçte. Bu kişiler karşılaştıkları ilk başarısızlıkta özgüvenlerini aşağı çekip hemen pes etselerdi aslında şu an o gördüğümüz başarılara ulaşamazlardı. Var oldukları yere ulaşmalarının aslında e, ölçütü iyi bir öğrenci olmaları. Bunu birçoğu da aslında bu şekilde paylaşır. Yani iyi bir öğrenci derken şunu kastediyorum. Başarısızlıklardan gereken dersleri çıkarıp geri bildirimleri öğrenmeye niyetli olan, öğrenmeye açık öğrenciler olmak aslında. Bundan bahsediyorum. Kendine güvenmeyi seçmek de işte bu tür bir öğrenci olmaya karar vermektir. Hani bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır diye bir söz vardır ya. Burada önemli olan nokta gerçekten senin ben neyi öğrenebilirim, neyi geliştirebilirim üzerinde durmandır. Bu süreç sonuçta hayat boyu devam edecek bir süreç. Hayat boyu bir şeyleri sürekli öğreneceksin. Ama şu noktada ben neyi öğrenebilirim? Başarısız olduğumu gördüğüm, bir şekilde belki iç sıkıntısı da yaratabilen ama aslında bunu dönüştürebileceğim bir fırsat olarak gördüğüm şeyler neler olabilir sorularını kendine sorman lazım. İyi bir öğrenci olmak hani kusursuz bir iş çıkarmak anlamına gelmiyor. Yani çok yüksek notlar alan öğrenciler eşittir iyi öğrenci diyemeyiz aslında. İyi öğrenci dediğimiz kişiler dersi takip eden, araştıran, okuyan, öğrenmeye açık, meraklı, ödevlerini yerine getiren, öğrendiklerini uygulayan kişidir aslında. Ama ben öğrencilikte de zorlanıyorum, yani iyi bir şekilde öğrenemiyorum bu konulardan diyorsan o noktada da öğrenmeyi öğrenebilirsin. Yani ben tamam öğrenmekte zorlanıyorum, iyi bir öğrenci olmakta zorlanıyorum. Neden zorlanıyorum acaba? Bu zorluğu nasıl daha iyi bir şekilde aşabilirim ki bir şeyleri daha verimli şekilde öğrenebilirim Sorularını kendine sorup bu konuda bir arayışa girebilirsin. Kesinlikle öğrenmeyi öğrenmek mümkün. Bu konuda birçok kaynak var. Açıkçası YouTube'daki kendi kendine yardımla ilgili paylaştığım videolar hani bunu nasıl yapabileceğin konusunda belli ipuçları veriyor. Ee, Kendinin terapisti ol eğitimimde de aslında bununla alakalı birçok ipucunu paylaşıyorum. Özgüvenini kazanma konusunda o yüzden kendine güvenmeye karar verip iyi bir öğrenci olmayı aslında e, düşünmek ve hani iyi bir öğrenci olmaya bir nevi karar vermek ve yeni bir şeyler öğreniyorken de bu çabanı takdir etmek, öğrendiklerin konusunda aslında e, kendini daha da geliştirdiğini kendine gösterebiliyor olman lazım. Bunu yaptığın zaman özgüveninde bir şeylerin daha artmaya başladığını fark edeceksin. Özgüven nasıl kazanılır sorusunu cevaplamada ikinci önereceğim şey de var olanı sevmeye başlamaktır. Ki bu şu anda kendine güvenmeye karar vermekle de bağlantılı olan bir şey. Yani var olanı sevmeye başlamak dediğimiz şey kendindeki güçlü özelliklerin, kaynakların, kendinde aslında yeterli olan, sahip olduğun belli becerilerini gerçekten görüp bunların kredisini kendine vermen gerekiyor. Hayatındaki belli pozitif şeyleri, güçlü özelliklerini, değerlerini görebilmen lazım. Belki de birçok aslında özelliğin var. Hani daha e, bunları o kadar önemli gibi görmüyorsun ama işte dürüst olmak, çalışkan olmak, azimli olmak, düzenli, tertipli olmak, dakik olmak, tutumluluk, e, sadakat, mesela güvenilir, sözünün eri olmak gibi belki de belli özelliklerin var. Belki insanları kırmıyorsun, işte nazik, kibar bir tarafın var, merhametli bir tarafın var, fedakar özelliklerin var, uyumlu olabiliyorsun. Şimdi bunlar güçlü özellikler. Bu güçlü özelliklerin kredisini kendine vermen lazım. Bu özelliklere sahip olduğun için kendini takdir etmelisin. Şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki az önce saydığım tarzdaki özelliklerin birçoğuna sahip olmayan ve bu konuları aslında geliştirmeye ihtiyaç duyan birçok kişi var. O yüzden de yapabildiklerini görüp sahip oldukların konusunda kendini takdir edebilmeli, kendini motive edebilmelisin. Yeni bir şey öğrendin diyelim ki. Bu benden olabilir, bir başkasından olabilir. Sonuçta öğreneceğin kaynak sayısı çok fazla. Bu şeyleri öğrenip daha sonra kendi hayatında, işte ilişkilerinde, işinde bunları uygulamaya başladığında ve güzel sonuçlar da almaya başladığında bu çabanı gerçekten takdir et. Bu konuda uyanık kal. Çünkü çoğu zaman belki de bir şeyler öğreniyorsun aslında, uyguluyorsun ama hani uyguladığın ve oradan gelen pozitif sonuçlar olduğunu yeterince göstermiyorsun kendine, fark etmiyorsun. Ve daha çok belki de yapamadığın, eksik kalan noktalara odaklanıyorsun. Kendini birileriyle karşılaştırıyorsun. Ama belki de kendini diğerleriyle çok pozitif bir şekilde karşılaştırmıyorsun. Yani diğerlerine göre daha güçlü olan, daha iyi olan noktalarının belki de yeterince farkında değilsin. O yüzden var olanı sevmeye başlamak da çok önemli. Bunun da önemli bir yolu tabii ki fark etmek. Öncelikle fark etmen gerekiyor ki var olanı, ondan sonra sevmeye de başlayabil, bu kararı verebil. Yürümeyi yeni öğrenen bir çocuğu düşün. Şimdi bu çocuğun yürümeyi öğrenme sürecinde her düştüğü zaman işte ne kadar beceriksizsin, yapamıyorsun demezsin, değil mi? Attığı her adımda, hatta ayakta durabildiği her an onu aslında takdir edersin, översin, aferin dersin, bir şekilde kollarını açar beklersin, değil mi? Hani bir şekilde ona yürümeyi öğretiyorsan onu teşvik edersin, cesaretlendirirsin. İşte aynı şekilde kendine de özgüvenini aşağı çekmeyecek şekilde yaklaşman lazım. Pozitif noktalarının gerçekten farkında olmalısın. Hani küçük büyük demeden bir şekilde kendinde güçlü pozitif bir nokta gördüğünde, olumlu bir gelişme gördüğünde bunu kesinlikle kendine fark ettirebilmen ve kendini takdir etmen gerekiyor. Takdir demişken tabii ki bu takdirin dışarıdan gelmesi de insanı iyi hissettirebilir, hani özgüvenini artırabilir ama hani bir yetişkin olarak artık senin bu sorumluluğu alman gerekiyor. Kendi motivasyonunu artırma konusunda ki esas sorumluluk sende. Özgüven nasıl kazanılır konusunda bugün paylaşacağım son şey de var olanı geliştirmeye çalışmaktır. Şimdi buraya kadar hani özgüvenli olma kararı vermek, var olanı sevmek üzerinde durduk ve bunlar üzerinde dururken aslında bir gelişim sürecinden de hep bahsediyorum farkındaysan. İşte üçüncü önerim de bu gelişim sorumluluğunu daha doğrudan almaktır. Ki şöyle bir durum var. Kendine güvenmeyi seçip var olanı sevmeye başladığında aslında o var olanı geliştirmeye de başlarsın. Bunu şöyle bir şeye benzetebiliriz. Şimdi birisini seviyorsan, gerçekten seviyorsan, hani gerçek bir sevgi varsa burada, o kişinin aynı zamanda gelişmesini de istersin. Gelişip büyümesini, hayatının zenginleşmesini, değil mi? Var olduğu yerde olması çünkü onun daha standart bir yaşam yaşamasına neden olur ya da karşılaşabileceği belli güçlüklerle yeterince etkili şekilde başa çıkamamasına neden olur. O yüzden de sevdiğin birinin gelişip büyümesini istersin. Çünkü onun iyi şeyleri hak ettiğini, hani güzel, kaliteli bir yaşamı hak ettiğine inanırsın ve sevdiğin kişiye de bu konuda destekleyici olursun. Onun kendini geliştirmesine aracılık yaparsın. Hani az önce anlattığım bir çocuğun yürümesine destek olmak gibi, onu cesaretlendirmek gibi.
İşte benzer şekilde kendine karşı da bu cesaretlendirmeyi yapabilmen ve eğer kendini seviyorsan, hani var olduğun halinle, aynı zamanda var olduğun halini geliştirme konusuna da açık olman çok çok önemli. Bu var olanı sevmekle var olanı aslında geliştirmek çok kol kola giden iki kavram. O yüzden bu iki kavramı doğru şekilde anlarsan o zaman özgüveni de daha dolu dolu hissedeceksin. Çünkü ikisi genelde birbirinden ayrıştırılabiliyor. İşte var olanı sevebilmek için önce o var olan şeyin gelişmiş olması, güçlü olması gerekiyor gibi bir hani e, beklenti olabiliyor. Ya da işte ben çok güçlü olursam sevilirim gibi hani düşüncelere bu eşlik edebiliyor. Ama bu ikisi farklı kavramlar ama birbiriyle de ilişkisi olan kavramlardır. Önce birinin olması gerekmiyor. Aynı anda ikisi birden olmalı. Bu kişisel gelişim konusu, var olanı geliştirme konusu benim kendi hayatımda da çok önemsediğim bir değerdir açıkçası. Ee, ki sen de şu an benim karşımda olup beni buraya kadar dinlediğine göre sen de bu konuya önem veriyorsun, bu konuya açıksın. Açıkçası her şeyi çok iyi bilseydik, birçok beceriye sahip olsaydık ve geliştirebileceğimiz, öğrenebileceğimiz hiçbir şey yok gibi hissediyor olsaydık, bu hayatımızın anlamsız, monoton, kuru, keyifsiz olmasına neden olurdu. O yüzden de gelişim aslında insanı diri tutar ve gerçek mutlulukla çok bağlantılıdır. İnsan, hani yaşlılığın da hatta tanımlarından biri artık geliştirecek bir şey olmadığını kişinin hissetmesidir. O yüzden de bu gelişim konusu aslında o hayat enerjisini içinde hissetmen konusunda da bu açıdan da çok çok önemli. Bu yüzden de diyelim ki yetersizlik hissettiğin bir konuyla karşılaştın. Bu noktada bunu bir iç sıkıntısına, bir huzursuzluğa dönüştürmek yerine hani bu şekilde deneyimlemek ve bu yüzden de hani özgüven sorunları yaşamak yerine bu yetersizliği bir fırsat olarak görüp aslında sevinmen gerekiyor. Yani yetersiz olduğunu gördüğün bir nokta fark ettiğinde aslında sevinmen gerekiyor. Çünkü kendini geliştireceğin bir fırsat var önünde. Hayatını bir şekilde dolu dolu yaşamanı sağlayacak, seni diri diri, güçlü, enerjik tutacak bir fırsat var önünde. Bu fırsatı kullanırsan ne mutlu. Buraya kadar anlattığım noktaları tabii uygulamaya geçirmek o kadar kolay olmayabiliyor. Yani yetersizliği kabul edip o özgüveni hissetmek pek de kolay bir iş değil. Ben bunu kendi kişisel yaşamımdan da söyleyebilirim. Özellikle ergenlik dönemimde özgüven sorunları benim aslında çok e, yoğun şekilde yaşadığım bir sorundu. Bu sorun üzerinde çok çalıştım, kafa yordum, hatta destek aldım. Psikolog olma sürecimde hani bizler kendimizdeki geliştireceğimiz noktalar üzerinde çalışırız. Bu çok önemlidir. Benim de çalıştığım en önemli nokta özgüven konusuydu.
Şimdi bu konu tabii ki uzun yıllara yayılan bir konu ve e, bu konuda epey yol kat etmiş olsam bile şöyle kendime dönüp baktığımda birçok aslında yetersizliğim olduğunu görebiliyorum. Bu yetersizliğin de en önemli işaretlerinden biri, belki bunu yaşadığım en önemli alanlardan biri, mesela şu anda video karşısında konuşmak. Konuşmalarım, hani gelen yorumlar üzerinden de bunu görebiliyorum. Kendim de açıkçası şöyle videolarımı izlediğimde fark edebiliyorum. Belki bazı kişilere, hatta birçok kişiye belki de sıkıcı gelebilir, monoton gelebilir. Belki daha çok hikayeleştirerek daha eğlenceli bir tonda anlatsam daha iyi olabilirdi. Yani bunun farkındayım ama ne yapayım, bu kadar. Yani sahip olduğum beceriler bu kadar. İlk videolarıma göre aslında epey yol kat ettiğimi de görebiliyorum ama hala geliştirebileceğim çok şey var. Bunun farkındayım. Bu yetersizliklerimin farkında olmak benim özgüvenimi aslında artık aşağı çekmiyor. Çünkü kendime güvenmeye karar verdiğim için benim için özgüvenli olmak, görünür olmaya cesaret edebilmek, faydalı olduğu müddetçe buradan bir şeyler paylaşıyor olmak, önemli olan bu. Eğer bunu yapabiliyorsam yeterlidir. Hani kendi içimde bunu yaparken bir taraftan kendimi geliştirmeme rağmen ve daha da gelişebileceğimin bilincinde olmama rağmen bu benim bir şeyleri, bir şeylerden kaçınmama neden olmuyor. Çünkü eğer o özgüvensizlik açısından eğer bu konuya yaklaşıyor olsaydım mükemmel olmayan videolarıma bakıp aslında rahatsızlık duyup belki de bu süreci yarıda bırakacaktım. Kendime güvenmeyi şartsız olarak seçmeye karar verdim. Bu konuda var olanı sevmeye çalışıyorum ve bir şekilde kendimi geliştirmeye de açığım. Bu konuda senin de açık olduğuna inandığım için ve senin de bunları yapabileceğine inandığım için bunları paylaşmak istedim seninle. Tamam, güzel, yani aklıma yatıyor bu üç aşamalı yaklaşım ama yapabileceğimi pek de zannetmiyorum. Ben de işe yaramaz. Hani bunları direkt hemen uygulayamam gibi görünüyor diyorsan o noktada bazı şeylere e, dikkat etmek lazım. Bunlardan biri de muhtemelen eğer bu tür bir zorluk yaşadığını hissediyorsan ya da yaşayacağını hissediyorsan geçmişten gelen belli işlenmemiş kalıplar vardır. Özgüven hissini aşağı çeken bu kalıplar aslında bir nevi e, işlenmemiş travmalarla bağlantılı. Senin özgüvenini aşağı çeken belli irili ufaklı yaşadığın olumsuz deneyimler senin kendine yönelik o güven hissini yeterince yüksek düzeyde hissedememene neden olur. Ve bu da tabii ki bir alışkanlık haline geldiği için bir nevi benzer bir hissi tutarlı olarak hissetmeye devam edersin. Bu gibi durumlarda tabii buna özel bir yol izlemek gerekiyor senin ihtiyaçlarına göre. Öncelikle ne gibi blokajlar var?
Senin işine yarayacak şeyleri uygulamaya geçirme konusunda içten içe, bilinç dışı düzeyde seni geriye çeken kalıplar neler? Bunları fark edip E M D R gibi belki bir travma terapisiyle böyle bir destek almayı da göz önünde tutarak bir yol haritası çizmek gerekiyor. Yani bir terapistle birkaç seanslık bir destek alabilirsin ya da hani ben kendi kendime sürecimde kendime destek olabilmek istiyorum diyorsan o noktada da kendine yardım konusunda birçok özgüvenle alakalı aslında kitaplar var ya da belli eğitimler alabilirsin ve bu öğrendiklerini sistematik bir şekilde uygulamaya geçirmeye niyetlenebilirsin. Bugün anlattığım şeyleri uygulamaya geçirme konusunda hani benden daha fazla şey duymak istersen özgüvenle alakalı birçok videoyu aslında paylaşacağım ama bu süreci ben daha da hızlandırmak istiyorum. Bu öğrendiklerimi daha hızlı uygulamaya geçirmek istiyorum diyorsan bu noktada dört basamaklı uyan yöntemi öğrenmeni öneririm. Bu konuda beş haftalık bir eğitim programım var. Açıklamalardaki linkten bu konuda bilgi alabilirsin. Özgüven nasıl kazanılır konusunda bugün paylaştığım bu üç öneriyle ilgili düşüncelerini, görüşlerini, deneyimlerini yorumlar bölümünde paylaşırsan sevinirim. Bunun dışında özgüvenle alakalı daha çok şey paylaşmamı istersen yine bunu da yorumlar bölümünde paylaşabilirsin. Ona göre belli konu planlamalarında buna öncelik verebilirim. Kendine iyi bak ama gerçekten iyi bak. Kendine iyi baktığında özgüvenini de hissetmeye başlayacaksın. Tekrar görüşmek üzere.